Bolluk nedir? Bereket nedir? Kıtlık ve varlık bilinci ne ifade eder? Bolluk ve bereket çoğu zaman aynı şey sanılır. Fakat aslında farklı kapıları temsil eder. Bolluk hayatımızda miktar ile ilgilidir. Para, fırsat, seçenek, zaman ve insan ve bunun gibi. Yani çokluk hissi. Hayatta birden fazla ihtimal olduğunu bilmek, seçeneklere sahip olmak bolluk bilincidir. Bereket ise bolluktan daha derin bir yerden gelir. Bereket, elinde olanın seni gerçekten beslemesi, sana fayda sağlamasıdır. Az gibi görünen bir şeyin uzun süre yetmesi, küçük bir kazancın huzur getirmesi, basit bir anın kalbi doldurması berekettir. Varlık bilinci, hayatta bana yeterince kaynak var algısıyla yaşamaktır. Bu bilinçte kişi kendini güvende hisseder, paylaşmaktan korkmaz, acele etmez. Çünkü bilir ki hayat ona karşı değil, onunla birlikte çalışır ve burada sonsuz huzuru deneyimler. Kıtlık bilinci ise yetmeyecek, geç kalacağım, kaybedeceğim düşüncesiyle hareket etmektir. Bu bilinçte kişi sürekli tetikte, gergin ve savunmadadır. Ne kadar çok şeye sahip olursa olsun içsel bir eksiklik hissi taşır. Ve dünyaca malı mülkü de olsa, parası da olsa bir türlü huzuru yakalayamaz. Bolluk ve bereket dışarıdan görünür, varlık ve kıtlık bilinci ise içeriden yaşanır. Ve asıl dönüşüm dış koşullar değiştiğinde değil, bu iç bilinç yer değiştirdiğinde başlar. Bir sonraki seride kıtlık ve varlık bilinci hayatımızda nasıl görünür ile devam edeceğiz. Bugün bu kavramları içinizde derinleştirmenizi, üzerine düşünmenizi rica ediyorum.